Ben yukarı çıkıyorum. Kanka dur, nereye gidiyorsun? Emre karşı mı geleceksin? Bekle şurada, gel.
İlhan uyudu. Ver oğlum artık. Yüzbaşı Bozok astsubayım. Kopuz albay hemen.
Hemen yüzbaşım. Yüzbaşı Kağan Bozok komutanım.
Dinliyorum yüzbaşım.
Komutanım olumsuz. Markus yok komutanım.
Nasıl yok?
Komutanım Markus geleceğimizi biliyormuş. Son anda toplantının yerini değiştirdiğini düşünüyorum komutanım. Tabii giderken bize mesaj bırakmayı da ihmal etmemiş.
Mesaj mı?
Evet komutanım. Markus amacını açıkça belli etmiş. Duvarda büyük bir Sevr haritası vardı komutanım.
Hi, Jackson. Hey, who is this guy? I haven't seen around here before.
He's in Black Snake. He's just started. We will talk about how things work around here.
I didn't receive such information from the center.
Tomorrow. Tomorrow you'll be definitely informed about it.
I'm Robert Gage.
Gary Altman, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Let's go to my room.
Okay.
Az daha anlayacaktı. Komutanı neden aramadı? Ne yapıyorlar?
Bak. Emredin komutanım. Anlaşıldı.
Tamam mı? Markus'u ele geçirdiniz mi? Bitti mi bu kabus?
Jackson, Markus söylediğin yerde yok.
Yok mu? Nasıl yani? Peki ya toplantı?
Ya söylediğin yerde ya da söylediğin saatte değilmiş.
Ama bu olamaz. Toplantı zaten benim dediğim saatteydi. Belki de bir şeyler öğrendi. Toplantının son anda yerini değiştirmiş olabilir. Ama lütfen bana inanın. Ben bildiğim bütün her şeyi size anlattım.
Bana bak lan. O herif seninle iletişime geçerse veya herhangi bir haber alırsan hemen bize iletiyorsun. Eğer yapmazsan başına gelecekleri biliyorsun.
Ama...
Aması maması yok. Şimdi telefonu adamıma ver.
Emredin komutanım.
Batur, Markus'u alamadık. Herif geleceğimizi önceden biliyormuş.
Anladım. Ama bilgiyi e, bu Jackson'dan almış olamaz. Çünkü benim gözüm hep üzerindeydi.
Tamam kardeşim, sen gene de dikkatli ol.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç, gidiyoruz şimdilik bekleyeceğiz. Bu Markus denen herif Jackson'la eninde sonunda iletişime geçecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.